Merhaba arkadaşlar, sekizinci video ile birlikteyiz. Bugün SwiftData konusuna giriş yapıyoruz. SwiftData, Core Data yerine SwiftUI ile birlikte hayatımıza girdi geliştirici konferansında en son tanıtılan. Artık Core Data kullanmıyoruz SwiftUI ile. SwiftData kullanıyoruz. Çok basit, daha gelişmiş ve hızlı bir şekilde verilerimizi kayıt altına alabiliyoruz SwiftData ile birlikte. Sonrasında eğer bir veri bulunamadığında hazır bir şekilde uyarı vermek isterse kullanıcıya ContentUnavailableView kullanacağız. Bu da yine iOS on yedi ile birlikte hayatımıza girdi. Sonrasında sabitlerimizi constant sınıfının içerisinde tanımlayarak herhangi bir yerden e, miras alınmasını engelleyeceğiz ve doğrudan erişilebilir olmasını sağlayacağız. Değişkenlere statik anahtar sözcüğünü vererek. Sonrasında DateFormatter kullanarak modelimizde bir alan ekleyeceğiz. Kullanımını göreceğiz. For each döngüsünde onDelete metodunu kullanacağız. Bu metot değil de modifikatör hızlı bir şekilde bir listeden sweep, sweep action ile veri silmemize olanak verecek. Hepsini uygulama içerisinde bu bölümde göreceğiz. Kodlamamıza geçelim arkadaşlar. Ben öncesinde videonun uzun olmaması ve olmaması için bir sınıf tanımladım. Constants diye ve kullanılan değişkenle hesaplamalarda kullandığımız değişkenleri buraya tanımladım arkadaşlar. Şimdi örnek bir hesaplama sayfasında nasıl kullanıldığını da göstereceğim. Öncesinde sınıfımızı neden final tanımladık? Arkadaşlar bu sınıfı eğer Swift'te bir sınıfı final olarak tanımlarsak başka bir yerden miras alınamaz. Bu sınıf kullanan alt sınıfla oluşturulamaz. Yani böylelikle artık constant sınıfına herhangi bir yerden ve erişilip de değerleri değiştirilemez. Sonrasında ise değişkenlerimizi statik olarak işaretliyoruz. Statik olarak işaretlediğimiz değişkenlere direkt constants nokta değişken adı şeklinde ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Orta eğitim view içerisinde nasıl kullandığını göstermek istiyorum. Önceden burada direkt puanlar, sayılar yazıyordu arkadaşlar. Artık bunları constants içerisinde erişebilir hale getirdim. Böylece bir nevi refactoring yapmış oldum. Artık daha temiz bir kod yazmış olduk. Çok ucundan da olsa ilerleyen videolarda daha da değiştiririz muhtemelen bazı yerleri. Böylelikle tek bir yerde değişkenleri toplayarak olası bir değişiklik halinde sadece constant sınıfımıza değişiklik yaparak formülümüzde değişikliklere gidebiliriz arkadaşlar. Constants bu şekildeydi. Şimdi SwiftData'ya giriş yapalım. SwiftData'ya giriş yapmak için arkadaşlar bir adet model klasörü oluşturuyorum. Bu model klasörümüzün içerisinde bir adet sınıf tanımlayacağız. Bu bizim sonuçlar tuttuğumuz modelimizi karşılayacak. Yeni bir Swift dosyası oluşturuyorum. Result diyelim adına.
Arkadaşlar, SwiftData'da bir modeli kullanmak için sınıf olması gerekiyor. Struct'larla çalışmıyor. Sınıflarla çalışıyor SwiftData. O yüzden bir sınıf tanımlayalım. Adı result olsun. Sadece Identifiable protokolünü inherit etsin. Böylece otomatik olarak artan bir I D verebiliriz. Sonrasında hemen değişkenlerimizi alalım. Notlarım arasında hazırladığım için hızlıca kopyala yapıştır yapıyorum. Uzun videonun uzun olmaması için. Arkadaşlar, burada eksiğimiz şu. Ne demiştik? Identifiable, Identifiable protokolünü uygulamak için bir adet I D lazım bize. Onun öncesinde şu bilgiyi vereyim. Swift Data'yı kullanmak için Swift Data'yı import ediyoruz. Sonrasında bir I D oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Önceden nasıl yapardık? Let I D derdik. U I I D nokta ya da direkt string şeklinde kullan, kullanmayabiliriz. Direkt integer'da kullanmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar integer kullanmış oldum. Eğer string isteseydim U I, U, U I I D string diyecektim. Integer olmasını istiyorum. Ee, arkadaşlar burada bizden bir initializer istiyor. Yani sınıf, biliyorsunuz sınıflarla struct'lar arasındaki temel farklardan biri bu. Sınıfların yapıcı metotları olmak zorundadır. Struct'larda buna gerek yoktur. Önce buradaki I D'ye özel bir attribute eklememiz gerekiyor arkadaşlar. SwiftData ile alakalı. Daha da öncesinde Swift Data'yı kullanabilmek için model macro'yu bu sınıfımızın başına koyuyoruz. Böylece artık Swift Data'yı kullanabiliriz. Sonrasında I D'nin başına gelip attribute ekliyorum arkadaşlar. Bu attribute'ümüz bize SwiftData ile unique bir benzersiz alan olduğunu işaretliyoruz. I D alanının. Bakın bu şekilde ben bu attribute'ü unique olarak eklediğim zaman artık bunun SwiftData tarafında da benzersiz olduğunu göstermiş oluyorum. Şimdi bir adet yapıcı metot oluşturalım arkadaşlar. Evet. Tarihimizi o anın tarihini alacak. Ekleme yaptığı tarihi kullanıcı bunu değiştiremeyecek. Ve update işlemi kesinlikle olmayacak sonuçlarda. Sadece ekleme ve silme olacak. Aynı zamanda listeleme olacak. Bunları da ekledikten sonra Bunları arkadaşlar orta öğretimde mesela eğitim bilimleri yok. O öğretmenlik alan bilgisi yok. Bunlara varsayılan olarak nil değerleri verelim. Değiştirmek isterse, yani eğer ilgili bölümde bunlara ihtiyacımız varsa sadece o zaman kullanalım. Şöyle nil diyorum. Aynı şekilde buna da nil diyorum. Sonrasında buradaki işimiz bu kadar. Modelimizi tanımlamış olduk. Tekrar etmek gerekirse SwiftData'yı kullanmak için model makrosunu sınıfın başına koyduk. Eğer <coughs> attribute tanımlamasını kullanarak unique değeriyle Swift tarafında bu alanın benzersiz olduğunu işaretlemiş olduk. Şimdi gelelim Result View'u tanım, tanımlamaya, tasarlamaya. Arkadaşlar, Result View tarafında kullanıcı hesaplama yaptıkça burada değerleri verecek, listeleyecek. Biraz rahatsızım sesimden dolayı. Eğer ses kalitesi kötüyse kusura bakmayın. SwiftData'yı import ettikten sonra bir tasarım yapalım arkadaşlar. Şimdi SwiftData ile ekranımızı tasarlayalım. Önce listeleme ekranından başlayalım arkadaşlar. Result View'de hesaplamaların sonuçlarını listeleyeceğiz. SwiftData'yı import ettikten sonra SwiftData'yı uygulama genelinde kullanabilmemiz için öncelikle uygulamamızın başlangıç noktasına geliyoruz arkadaşlar. Burada Swift Data'da kullanacağımız bir veya birden fazla modelimiz varsa bunları uygulama genelinde kullanabilmemiz için modelContainer dediğimiz bir modifikatörümüz var. Burada hangi modelleri kullanacaksak onları belirtiyoruz. Böylece bu modellerle Swift Data'nın çalışabileceğini uygulamaya tanıtmış oluyoruz. Self dediğimizde şurada for diyecektik galiba. Evet. Bu tanımlamayla artık bu model SwiftData ile çalışacak hale geldi. Uygulama tarafından tanınmış oldu. Buradaki işlemimiz bu kadar. Eğer arkadaşlar burada birden fazla modelimiz varsa bunu dizi şeklinde vererek modellerimizi çoklu şekilde tanıtabiliriz. Result View tarafına geçiyorum. Öncelikle bir environment tanımlayarak arkadaşlar bu modelContext denen bir değerimiz var. Böylece artık Swift Data'yı e, kullanabilmemiz için bir context oluşturuyoruz. Bu context üzerinden ekleme, silme, güncelleme ve listeleme işlemlerini yapacağız. Yani tüm işlemlerimiz modelContext üzerinden yürüyor. Bunu belirttikten sonra private var diyerek Bir model context oluşturuyoruz arkadaşlar. Context'imiz de hazır. Sonrasında sadece verileri listelemek için bir makromuz var arkadaşlar. O da query şeklinde add query diyerek yeni bir query oluşturuyoruz. Böylece biz verileri Swift Data'dan çekerek listelemek için gerekli tanımlamamızı yapmış olacağız. Şöyle tanımlıyorum arkadaşlar. Dizi şeklinde ve tipini belirtiyorum. Şimdi burada önce verileri listeledikten sonra filtreleme işlemlerinin nasıl yapıldığını, sıralama işlemlerinin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Çok filtreleyecek bir olayımız yok. Zaten çok az modelimizde tanımlamalarımız olacak. Ben öncesinde sayfayı tasarlamıştım. Yine videonun uzun olmaması açısından tamamını alıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kullanabilmemiz açısından. Hemen yapıştıralım şöyle. Evet, burayı silelim. Fazla aldık. Burayı da anlatacağım. ContentUnavailableView tarafı. Bir hata almamamız gerekiyor. Evet, doğru. Arkadaşlar örnek tasarımımızı oluşturduk. Şu anda verilerimiz boş olduğu için ve preview tarafında örnek fake datalar oluşturmadığımız için tasarımımızda görünmüyor. Öncesinde şöyle yapalım arkadaşlar. Bir adet veri ekleyelim. Orta öğretim için bu işlemi yapalım. Veri nasıl ekleniyor onu görelim. Sonrasında ise listelemede devam edelim. Orta öğretim tarafına geliyorum. Arkadaşlar daha önceden eklemişim zaten. Bakın aynı şekilde bir model context oluşturuyorum. Model context oluşturduktan sonra hesaplama butonunda bir adet result değişkeni tanımlayalım. Sınav adımız iki bin yirmi iki Orta Öğretim K P S S olsun.
İlgili parametreleri yerine koyalım. Burada eğitim birimleri ve öğretmenlik alan bilgisine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ve sonuç verdikten sonra burada model context nokta insert diyerek arkadaşlar verimizi ekleyebiliriz. Result'u buraya verince çalıştıralım uygulamamızı. Bakın şu anda hesaplamalar tarafımızda herhangi bir veri yok. Orta, birazdan burada veri olmadığında ContentUnavailableView'i kullanarak kullanıcıya mesaj vereceğiz. Öncesinde orta öğretime gelelim arkadaşlar. Hesapla diyelim. Şu anda bir puanımız hesaplandı. Hesaplamalara geldikten sonra gördüğünüz gibi bir adet verimiz eklenmiş oldu ve listelenmiş oldu. Hemen hızlıca tasarımdan bahsedecek olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar hashtagler aracılığıyla ikiye böldüm. Başlığını yukarıya yazdırdım sınav adını ve tarihi de en sağ tarafa yazdırmış oldum. Sizin tasarımınız hayal gücünüze ait. Ne kadar değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Şimdi Result tarafına gelelim arkadaşlar. Önce birden fazla veri ekleyelim. Şöyle. Değerlerimiz de değişik olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada diyelim ki sonuçları belirli bir değere göre filtrelemek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Query tanımlamamıza gelip parantez açtıktan sonra arkadaşlar burada sort diyoruz. Bize hangi model içerisindeki hangi alana göre filtrelememiz gerektiğini soruyor. Ters slash dedikten sonra result nokta diyerek buradaki değerlerden hangisine göre bir sıralama yapmamız gerektiğini belirtiyoruz. Arkadaşlar burada neye göre verebiliriz? Mesela tarih en son eklediğini en başta göstersin. Sonrasında order diyerek sıralama türünü seçiyoruz. By, eğer büyükten küçüğe mi küçükten büyüğe mi? Şimdilik forward diyelim. Şöyle yapalım. Şurada DateFormatter konusunu da aslında işlemiş olacağız bir nevi. Arkadaşlar burada tarih kısmı var gördüğünüz gibi. Şunun kullanımını göstereyim. Zaten modelimizden gelen bir tarih değeri var arkadaşlar elimizde.
Biz bunu formatted dedikten sonra arkadaşlar iki parametre ile bu çalışıyor. Arkadaşlar burada date diyerek tamamını ya da nümerik olarak, sayısal olarak buradaki değerler arasında seçim yapıyoruz. Ben nümerik olarak gelsin istiyorum ve burada tarih, eğer tarihten sonra saatte göstermek istiyorsak time diyerek burada time değerini veriyoruz arkadaşlar. O metot dersek göstermez arkadaşlar. Kısa tarih alır. Standart diyelim. Arkadaşlar şu anda küçükten büyüğe doğru sıralamış durumda. Yani en ilk eklediğimiz değerden son eklediğimiz değere doğru. Tam tersini verelim arkadaşlar. Şurada reverse diyelim. Tekrar çalıştıralım. Şimdi en son eklediğimiz kayıt en başta gelecek. Saatine bakalım. Gördüğünüz gibi en son eklediğimiz kayıt. Şu anda yirmi üç sıfır sekiz, yeni bir değer ekliyorum. Gördüğünüz gibi en son eklediğim en başta geliyor. Burada kullandığımız query içerisinde sıralama, hangi alana göre sıralama yapacağımız ve sıralama türü. Baştan sona mı, sondan başa mı? Aşağıda ise tarihi, date formatter'da bir tarihin nasıl formatlanacağı. Eğer biz sayısal değil de sadece e, gün ay yıl şeklinde istiyorsak bunu arkadaşlar e, tabii ki formatı da sözel olacak şekilde bunu da eklemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi lokal biçimde gün, ay ve yıl aynı zamanda <coughs> gününde string olarak yerel dildeki karşılığını verecektir bizlere. Complete seçeneği. Bunu da gösterdikten sonra arkadaşlar diyelim ki silmek istiyoruz buradaki kayıtlardan herhangi birini. For each'in sonuna on delete modifikatörü var arkadaşlar. Bunu kullanarak istediğimiz verileri silebileceğiz. On delete dedikten sonra arkadaşlar bu on delete bir index set alıyor parametre olarak. Yani for each'teki elemanların hepsinin indeksini tutan bir dizi düşünebilirsiniz. Tüm indeksleri var bunun içerisinde. In diyelim. Sonrasında arkadaşlar şimdi öncelikle tüm indeksler arasında gezeceğiz.
Sonrasında ise biz tanımladığımız model model context içerisinde delete ile hangi indeksi silmek istersek, tabii ki hangi değerde tanımladığımız result dizisi içerisindeki hangi indeks, o anki indeksimiz neyse bu tanımlamayla dizideki o anki indeksi silebiliriz arkadaşlar. Kullanımı bu şekilde. Sonrasında bir toolbar oluşturalım ve öncesinde kullanımını göstereyim, daha doğru, daha anlaşılabilir olur. Hangi indeksteysem ilgili indeksi dizideki elemanını siliyor. Tabii ki SwiftData'da D B'den de siliyor. Şimdi şuraya bir e, toolbar'a bir buton ekleyelim ve birden fazla silmek istediğimizde hızlı şekilde nasıl kullanılabilir ona bakalım. Bir toolbar ekliyorum arkadaşlar. Kullanımı çok basit. Hemen toolbar içerisinde arkadaşlar hazır bir şekilde EditButton diyerek, bu bir fonksiyon şeklinde çalışıyor. Toolbar'da bir buton oluşturuyor arkadaşlar ve seçtiğinizde öncesinde birden fazla sonuç ekleyelim. Listemiz uzun olsun. Gördüğünüz gibi düzenle diyoruz arkadaşlar. Düzenle dedikten sonra ilgili alanda silme simgesine tıklayarak aynı işlemi bu şekilde başarabiliyoruz. Şimdi ContentUnavailableView'in kullanımına bakalım. Diyelim ki hiç veri yok burada. Kullanıcıya bir mesaj gösterelim. Arkadaşlar onun için öncelikle listeyi seçiyorum. Listeyi seçtikten sonra overlay denen bir modifikatörümüz var. Bu arkadaşlar ilgili içinde bulunduğumuz komponentin üzerine gelecek şekilde herhangi bir view'den türeyen değerler, bileşenler eklememize olanak veriyor. iOS on yedi ile bir dizi içerisinde, yani bir veri kümesi içerisinde değer yoksa hazır bir mesaj vermemize olanak sağlıyor. Mesela arayacaksak bir değeri liste içerisinde, bu değeri bulamazsak hazır mesaj vermemizi sağlıyor. Şöyle yapıyoruz. If result nokta is empty ise, yani eğer bir herhangi bir değer yoksa arkadaşlar burada öncelikle bir label oluşturuyoruz. Label'ımızda ContentUnavailableView ikonu ve başlığı yer alacak. Sonuç bulunamadı diyebiliriz. Sonrasında bir system image belirleyelim. Bu da şöyle büyüteç ikonu olsun. Arama isim, simge, arama simgesi tarzında. Sonrasında arkadaşlar bir description ekliyoruz.
Bu ise detay mesajı. Hazır hemen yazmıştım. Kullanalım. Sonrasında ise arkadaşlar biz bir buraya da bir button ekleyebiliyoruz. Bir action ekleyebiliyoruz. Ne olacağını mesajı gösterdiğinde. Bakın gördüğünüz gibi ikonu, başlığı ve description açıklaması. Bunu birden fazla arkadaşlar hazır şekilde de kullanabiliriz. Yani şöyle bir kullanımı da var mesela hazır şekilde. Bakın şunu şuradan şunu seçerseniz eğer biz buraya hızlı şekilde değerlerimizi vererek de tek satır şeklinde de kullanabiliriz. Description opsiyonel arkadaşlar belirtebiliriz. Ya da sadece şekilde de kullanabiliriz. Başlık ve ikon şeklinde. Gördüğünüz gibi bir veri yoksa hemen bize uyarı veriyor. Bir de action ekleyelim buraya. Şöyle yapalım. Bir buton ekleyebiliriz. Butona ne diyebiliriz? Mesela şöyle yapalım. Puan hesaplaması yap diyelim. Burada arkadaşlar tıklayınca bizi ana tab item'lardaki başlangıç tabına atsın mesela tıklayınca. Bunun için ne yapmamız lazım? Öncelikle arkadaşlar bunun için hemen root view tarafına geliyorum. Root view tarafına geldikten sonra arkadaşlar bakın result view'in şu anda selection item'ımız ilgili değer bu parametre değişkende tutuluyor. Biz result view'e bunu bir, bir şekilde iletmemiz lazım ki result view'deki değişiklikle tab birinci tab'tan sıfırıncı tab'a gelsin. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle result view'e geliyoruz arkadaşlar. Bir adet binding değişken tanımlıyoruz. Bu değeri taşıyacağız bunun diye. Binding diyorum arkadaşlar. Sonrasında ise var selection item diyelim. Selection tab item diyelim hatta. Aynı isimde olmasın. Bunu tanımlıyorum arkadaşlar. Preview'de bize uyarı verecektir. Hemen bunu da ekleyelim. Arkadaşlar preview'de bir binding değeri vermemiz için constants kullanabiliriz arkadaşlar. Mesela bir diyelim. Şu anda ilgili hesaplamalar tabını göstersin. Burada ise butona tıklandığında selection tab item arkadaşlar sıfır yapalım. Sonra tab view'imizin tanımladığımız yere geliyoruz. Bakın bizden zaten selection tab item istiyor. Buna da neyi vereceğiz arkadaşlar? Selection item'ı verince ilgili tablar arasında geçiş sağlayabileceğiz.
Diyelim ki sonucumuz yok. Tıklıyoruz arkadaşlar. İlgili tabımıza geri dönüyoruz. Bunun kullanımı da bu şekilde. Başka konularda anlatmadığımız şey kaldı mı? Silmenin nasıl yapıldığını arkadaşlar görmüş olduk. Burada for each kullandığımız için arkadaşlar burada onDelete modifikatörünü kullandık. Diyelim ki for each değil de sadece liste içerisinde bir işlem yapacağız. O zaman listedeki ilgili indeksi yine bir şekilde almamız gerekecek ki kullanacağımız dizideki indeksi belirtecek bir değere ihtiyacımız olacaktır. Arkadaşlar, videoyu bitirdikten sonra bu ekleme işlemini tüm hesaplama view'leri içinde ekleyeceğim ve commitleyeceğim GitHub'a. Bunu da ekledikten sonra artık uygulamamıza reklam ekleyeceğiz bir sonraki videoda. Ödül reklamı veya tam boy açılan reklamlardan birini göstereceğiz.